KITMİR. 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 Dur la dur. Dur dur dur. La dur. KITMİR. Aa, sen bu ceylanı nereden buldun ya? Aba. KITMİR. İndir. KITMİR indir. Sen bu ceylanı nerede buldun KITMİR? Öf, pis kokuyor lan. KITMİR. İndir. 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 Tamam, afiyet olsun. Ben gidiyorum hadi. Kendine iyi bak hadi. Hadi canım ye. Bu da senin nasibin. Ama bu ceylan buranın, bu dağların ceylanı ya. Bu köpek bana ait değil ha. Ben şunu da yolda geçiyorum. Bak ah, asfalt. Niye? KITMİR dediğim zaman tanıyor. KITMİR indir. KITMİR indir. İndir KITMİR. Heh. Peki al da götür hadi, ben gidiyorum.